Merhaba, Sesli Türkçe'ye hoş geldiniz. Ders 14, Soru Kalıpları. Ne, soruları, ne, nerede, ne zaman, ne kadar, nasıl, neden?
K. Soruları, kim, kaç, tane, lira. Ne? Aslı, bu ne?
Bu bir süs bitkisi. Adam neye para atıyor?
Kumbaraya para atıyor.
Sen neyi alıyorsun? Bu elbiseyi alıyorum.
Okula neyle gidiyorsun? Servisle gidiyorum.
Nerede?
Yarın toplantı nerede? Konferans salonunda. Hafta sonu nereye gitsem acaba?
Kız nerede oturuyor? Bankta oturuyor.
Ne zaman?
Noel Baba hediyeleri ne zaman verecek?
Ambulans ne zaman gelecek?
Ne zaman buluşuyoruz? Bu akşam buluşalım.
Ne kadar?
Bunun kilosu ne kadar?
Kilosu 100 TL. Ne kadar ödeme yaptın? Uçağa yetişmek için ne kadar vaktim var?
15 dakikan var.
Nasıl? Bu defter nasıl baba?
Merhaba, size nasıl yardımcı olabilirim? Merhaba, size nasıl yardımcı olabilirim? Ödeme nasıl olacak?
Neden? Bu taksiler neden durmuyor? Bu taksiler neden durmuyor?
Neden Türkçe öğreniyorsun?
Çünkü Türkçe konuşmak istiyorum.
Sen neden fotoğraf çekmiyorsun?
Çünkü şarjım yok.
Kim?
Bu raporu kim hazırladı? Yarınki pikniğe kimleri davet ettin?
Kaç?
Yarınki pikniğe kaç kişi geliyor?
Bunun kilosu kaç lira?
Kaç tane ekmek istiyorsunuz?